Sizlere nasihatım, kendi cep telefonunuz, şu anda bütün insanlar cep telefonları kullanıyor. Maalesef o insanların çoğu o cep telefonlarını güzel işlerde kullanmıyorlar. Ne yazık ki. Kötü işlerde kullanıyorlar. Ee, maalesef, maalesef bu bir iş. Onlar o cep telefonlarını kullanırken vakitlerini kaybediyorlar. Ee, ve kadın kardeşlerimize, barakallahu fikum, kadın kardeşlerimize ve erkek kardeşlerimize, tabii buradan kadın kardeşlerimize, kız kardeşlerimize, kız çocuklarımıza nasihat yolluyoruz. Cep telefonuyla vakit kaybetmeyin çünkü o şeytanın tuzağı. Kız kardeşlerimize, kadın kardeşlerimize, barakallahu fikum, evet, hanımlarımıza ve aynı şekilde e, annelerimize nasihat. Cep telefonlarıyla, kompütürlerle, e-maille, WhatsApp'la, şuyla buyla vakit kaybetmeyin. Vakit kaybetmeyin çünkü onlar, o olaylar şeytanın tuzağı. Sizleri tuzağa düşürüyor. Neden? Kur'an'ı okumamak, tevhidi öğrenmemek, şirki bilmemek için. Yapacağınız iş Kur'an'ı öğrenmek, tefsirine bakmak, ezberlemek ki o hanım kardeşlerimiz hiç şüphesiz ki kabirlerinde yalnız oldukları takdirde Kur'an onların kabirlerini nurlandıracak. Kur'an'ı başının tacı yap. Ey hanım kardeşim, ey annem, ey kızım. Anlaşıldı arkadaşlar, barakallahu fikum. Tabii dikkat edin. Bundan dolayı evet, yani kadınların çok vakti olabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Çok boş vakti olabilir. Bazı kadınların, hepsi değil. Tabii erkekler sizin bildiğiniz kadarıyla devamlı olarak çalışıyor dışarıda. Kadın kardeşlerimiz evin içerisinde. Ondan dolayı yemek vakitleri evet, e, ev temizleme evet, güzel bir ibadetler bunlar niyet ettikleri takdirde ev temizleme, yemek hazırlama ve, ve ama vakitleri varsa hiç şüphesiz ki evet, WhatsApp'la veyahut da bu gibi olaylarla vakit kaybetmemeleri. Hayat kısa arkadaşlar. Barakallahu fikum. Bizler bu hayata niçin geldik, niçin var olduk, hedefimiz nedir? Bunları iyi bir şekilde kararlayalım, düşünelim, tekrar tekrar kendimize soralım ve hesap edilmeden önce kendi nefsimizi hesap edelim arkadaşlar. Tamam? Barakallahu fikum.